Merhaba. Efsun Hanım burada mı?
Biraz önce çıktı. Pek iyi görünmüyordu.
Ne tarafa gitti?
Şu tepeye doğru.
Tamam, bu atı alıyorum.
Ata binmeyi biliyor musunuz beyefendi?
<clears throat> Ben de. Ha! Ha! Efsun! Efsun! Efsun? Ha! Efsun! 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 Efsun duyuyor musun beni? Efsun! Efsun gel. Gel. Yavaş.
Aa, Emir.
Efsun. Efsun iyi misin? İyi misin? Korkuttun beni.
Emir, senden bir şey isteyebilir miyim?
Söyle.
Sırtım çıktı.
Tamam, sakin ol. Hemen hastaneye gidiyoruz. Bir film çektiriyoruz. Seni daha sonra ortopediste gösteriyorum.
Hayır hayır, sen tak burada şimdi.
Olmaz.
Hayır sen tak burada.
Efsun, hemen hastaneye gidiyoruz dedim.
Ya gerek yok. Sen tak burada, daha önce de çıktı.
Kımıldama, başka bir yerinde kırık olabilir.
Ya kırım mırım yok, tak şunu sadece kolum.
Taktın ama omzuna.
Ya bak ya sen takarsın ya ben kendimi şu ağaca vura vura takarım. Aa! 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 Ne yapıyorsun? İnsan bir haber verir be.
Başından beri takacaktım zaten ama susacağın anı bekledim. Ama nerede, susar mısın sen? Oturdu mu? İyi misin?
Oturdu. Ah.
Hadi. Gel hadi yavaşça. Yavaş yavaş yavaş.
Ah.
Saçların yaprak olmuş.
Ha, sağ ol. Sağ ol. Tamam tamam. Ben temizlerim onu sonra.
Ha aynen. Sen şey yaparsın, halledersin.
İyi misin? Dönelim mi?
İyiyim, iyiyim. Omzum da iyi. Yerinde yaşıyorum. Atlarla dönebiliriz.
Ya sen hiçbir şeyden korkmaz mısın, yılmaz mısın? Ne atı ya? Yürüyerek gidiyoruz. Atları bağlıyorum. Sonra buradan alıyorlar. Duydun mu beni?
İyi hadi bakalım. Sen nereden biliyorsun ata binmeyi?
Benim hakkımda bilmediğin çok şey var. Zamanla öğrenirsin.
Nedense hiç ilgimi çekmedi.
Ha bu arada yarın öbür gün bana yine bir şey fırlatmaya kalkarsan bu omzu kimin taktığını unutma.
Ay yok artık. Dakika bir hemen böbürlenmeye başladın. Bir anı yaşasaydık ya.
Ne kadar erken o kadar iyi. Ben atı bağlayayım.
Tamam. Becerebilecek misin?
Sen yokken ben at biniyordum.
Hanım evladı. Ha, tamam. Kesin öyledir. Aa, benimki daha kaçtı herhalde.
Seninki senden kaçmıştır bence.
Ya sen komik misin? Espri de yapıyorsun.
Sağ ol Ferhat'cığım, teşekkür ederiz.
Rica ederim, görüşürüz.
Görüşürüz. Efsun, Efsun nereye? Nereye?
Çikolata alacağım.
Aa, ne çikolatası ya, hadi yürü gidelim.
Ne acelem var senin ya? Çikolata alacağım ben.
Ya acelem yok, baksana saçın başın hala yaprak, üstün başın yırtık. Hadi gidelim, çikolata diyorsun hala, yürü Efsun.
Asansörde temizlerim ben kendimi. Allah Allah. Sana ne?
Ben sana yoldan alırım çikolata.
Çikolata krizi beklemez Emir Bey. Şimdi istiyorum şu an. Allah Allah. Sen istiyorsan git. Binnur beni kafede bekliyor zaten.
Tamam o zaman. Ben de bir arkadaşım var, ona uğrayayım. Kafede buluşuruz.
Tamam tamam. Bu havuz senin mi? Ben de girebiliyor muyum?
Havuz benim. İstersen bugünlük girebilirsin. Ama bugünlük.
Vallahi bir kontrat falan vardır. Bakacağım. Ortak havuz gibi geliyor bana.
Yok. Tamamıyla bana ait. Doydun mu?
Vallahi ilaç gibi geldi. Evde yiyecek namına hiçbir şey yok.
E alsana bir şeyler, niye almıyorsun?
Yemek yapmayı istemem.
Vallahi yemeği gayet seviyorsun ama iştahın da açık maşallah.
Sen yaparsın, ben de yerim. Olmaz mı?
Oldu.
Tamam sağ ol. Ben hallederim.
Sen bilirsin. Kendin yap işte, uğraş. Ben niye uğraşıyorsam?
Bugün hastanede karşılaştığımız kadın Ayşe Hanım.
Hı?
Seni daha önce sık sık hastanede gördüğünü söyledi. <laughs> Ne yapıyordun orada?
Beni mi görmüş?
Hı?
Dediğim gibi yani karıştırıyor ben. 1000 yıl oldu hastaneye gitmeyeli.
Ben başkalarından da duydum oraya gittiğini.
Oo, sen de iyi çevre yapmışsın İstanbul'da ha. Kimden duydun bu arada?
Konuyu değiştirme. İki ihtimal var.
Neymiş o ihtimaller?
Ya iş görüşmesine gittin ki hiç sanmıyorum. Klinikteki konumundan hiç vazgeçmezsin. Ya da orada gizli gizli ameliyat yaptın.
Hı.
Parayı da cebine attın. Hadi. Seni dinliyorum. Ne yapıyorsun be?
Gel buraya. Boynunda da bir yaram var. Ver şunu bana. Sana benim hakkımda bir şey söyleyeyim mi? Ben hastanenin dışında ameliyat yapmam. Hastanenin haberi olmadan ameliyat yapmam. Tenkitlerden, tehditlerden, iftiralardan hoşlanmam. Anladın mı?
O zaman umarım dediğin gibi olur. Yoksa çok pis bela olurum başına. Eğer bizden gizli orada ameliyat yaptıysan ortaya çıkartmak için elimden gelen her şeyi yaparım. Seni klinikten attırırım. Kapısından bile geçemezsin.
Elimden geleni ardına koyma.
İşte buna hiç şüphen olmasın. Evet. Pansuman için sağ ol. Limonata da aldım.
Afiyet olsun.
Selam.
Parlıyorsun.
Teşekkür ederim. <laughs>
Hep şaşırtıyorsun beni. Partiye geleceğini hiç düşünmemiştim.
İstanbul'da pek arkadaşım yok biliyorsun. Komşuluk ilişkilerim de pek iyi değil. O yüzden bir geleyim. Arkadaş edineyim dedim.
Haksızlık ediyorsun ama. Bugün duyduğuma göre komşun sana özel pansuman yapmış.
<laughs> Evet, sağ olsun.
Şu boynundaki izi de kapattık mı? Tamamdır.
Yok yok, kapatmayalım. Yaralı dermatolog desinler. Kendi yaralarını saramayan dermatolog. Partide bir espri konusu olur belki.
Çok ilginç bir kadınsın sen.
Sen
Selam.
Hoş geldin.
Bekletmedim değil mi?
Yok yok. Çıkıyoruz zaten.
Merhaba Efsun.
Merhaba Gülden. Burada olduğunu bilmiyordum.
Emir'le birlikte gidelim dedik partiye. Sen buraya taşınmışsın. Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Hadi çıkalım.
Ay yok, ben sizin keyfinizi bölmeyeyim. Siz gidin.
Bölecek bir şey yok. Gülden yakındaydı, uğradı. Birlikte gideceğiz. Hadi.
Tamam. Gidelim o zaman.
Efsun. Binnur'la konuştum. Bu Modern Life hastanesinde Emir bir işler karıştırmış. Böyle ameliyat mı iş teklifi mi ne, doğru?
Evet, evet. Evet, doğru.
Bugün Ferhat diye bir adamla tanıştın yani, doktor.
Evet.
Ferhat, ben, Emir fakülteden sınıf arkadaşıyız.
Hmm.
Tahmin et ne geliyor? Ferhat o hastanede doktor. Ve oradaki her şeyi iyi bilir. Ben de onun ağzından laf almayı iyi bilirim.
Hmm.
Emir orada bir operasyona girmiş mi girmemiş mi öğrenirim.
Olur. Tamam.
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 Evet olur.
Olur.
Fakat karşılığında bir şey isterim tabii ki.
Ne istersin?
Ayşe Hanım'ı. Ayşe Hanım'ı istiyorum. O İstanbul'un en popüler kadını. O bana gelirse herkes bana gelir. Ayşe Hanım'ı bana ayarla.
Emir'in hastasını sana ayarlayamam. Saçmalama.
Konuştuğunuzu gördüm ama operasyona gelmiş belli ki. Ne istiyordu senden ha? Ne dedi?
Bak kaldırma.
Popo kaldırma. Popo kaldırma benim tekniğim, imzam. Neşterle. Popoyu it. Silikonu içeriden. Anlatabiliyor muyum?
Tamam, tamam. Ama yarın sabah yaptırıyor başka bir doktora. Emir'in programı dolu olduğu için. Benden Emir'i ikna etmemi istedi.
Şöyle yapalım. Emir'e karşılık Ayşe.
Bana bak Mete. Kimse bana zorla bir şey yaptıramaz. Eğer Ayşe Hanım ameliyat etmek istiyorsan git kendin ikna et. Beni bulaştırma. Ve bir daha sakın beni tehdit etme. Anladın mı?
Anladım.
İyi, anladıysan tamam.
Tamam. O zaman ben gideyim. Yalnız 10 dakika o zaman Emir'i oyala. Çünkü Emir'in boyu yukarıda. Orada Şahin gibi bakıyor sağa sola. Görmesin şimdi benim Ayşe Hanım'la konuştuğumu.
Tamam, 10 dakikan var.
10 dakikam var.
10 dakikan var. 10 dakika.
Teşekkürler. Merhaba.
Merhaba. Yarın ameliyat mı var?
Evet. Emir ben. Emir.
Demirhan. Ben de Aslı. Aslı Göksoy.
Bu isim bir yerden tanıdık geldi bana.
Daha önce yaklaşık 20-30 kez sizden röportaj talep etmiştim.
Ha şu ünlü sosyal medya hesabı.
Hı hı, o benim.
Aslanım kusura bakmayın, çok çok yoğundum. Ama profilinize girseydim o zaman...
O zaman
Emir.
Oğlum ne işin var burada?
Partinin catering'i bende. Sen ayarlamıştın ya.
Kaç yıl önceydi o? Hala devam ediyor musun?
Denediler, vazgeçemediler.
Ha bu arada Aslı, Sarp.
Merhaba.
memnun oldum.
Ben de öyle. <clears throat> Bak. Efsun buralarda mı?
Efsun mu?
Ha.
Hı, buralarda. Bekle tanıştıracağım sizi.
Aa, öylesine sordum. Abartma hemen.
Sen hiçbir şey öylesine sormazsın, bırak şimdi.
Hayır. Aa, üstüm başım leş gibi zaten ha.
Ya sen bayağı hoşlanıyorsun Efsun'dan.
Aa, ay.
Tanıştıracağım. Sakin ol, bekle. Acele etme sadece.
İyi akşamlar.
Hah geldi.
Selamlar.
Efsun'cum hoş geldin.
Aa,
Sarp benim çocukluk arkadaşım.
Aa, çok memnun oldum. Merhaba.
ben de öyle.
Aslı. Aslı da.
Aslı da benim çocukluk arkadaşım.
Ya, sürpriz.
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 <laughs> Sürpriz.
Ha. Arkadaş olduğunuzu bilmiyordum. Neyse benim yarın ameliyatım var. Ben gideyim. Ayşe Hanım nerede ya? Onu da bir göreyim de. Bir selam vermiş. Ayşe Hanım'a bir selam verseydim ya.
<laughs> Dans edecektik hani.
Dans edecektik.
Evet.
Bu kadar istekli olduğunu bilmiyordum Efsun.
<laughs> Rüyanda görürsün dedim ama gel bakalım hünerlerini görelim. Neler yapıyorsun?
Birlikte 5 saat kadar zaman. Evet. Operasyon ben zaten.
Elimi tuttuğu zamanlar kalbim atıyor. Deli, koyamam yerine kimseyi. Bir omuz ki yaslarsın başını geri. O zor keser nefesini.
Beni, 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 beni çok üzdü bugün o beni. Senelerce uğraşsa da dönüşü yok artık geri. Dedi, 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 artık sevmiyorum dedi. Doğruyu söylemese de ben de ayrı papatyanın yeri. Sadece baksa yetiyor, gözleri alıp götürüyor beni.
Hani rüyamda görürdüm seninle dans etmeyi?
Belki de rüya görüyorsun şu an.
Kaybolurum, dönemem geri. Gözyaşımın tuzu kuruyor, tenimi deli yakıyor.
Herkes bize bakıyor, farkında mısın?
Sen gibi kalbimin yarası çok yeni.
Herkes Blooming Beauty'nin ortakları kimmiş görsün. Bundan iyi fırsat mı var?
Ah beni, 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 beni çok üzdü bugün o beni.
Kesin bir şey karıştırıyorsun sen. Kafandan ne geçiyor?
Senelerce uğraşsa da dönüşü yok artık geri.
Sadece dans etmek istedim.
Sadece dans.
Dedi, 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 artık sevmiyorum dedi.
Sadece dans.
Doğruyu söylemese de ben de ayrı papatyanın yeri.
<clears throat>
Dans için teşekkür ederim.
Güzeldi, keyifliydi.
Hı hı. Hı hı.
Sana alkışlar.
Neyse ben gidiyorum. İyi geceler.
Ben de gidiyorum. Birlikte gidelim.
Ah, hiç gerek yok. Binnur bekliyor beni. Sağ ol.
İyi, tabii.
Hoşça kal.
Sen de.
Hadi. Bitti mi dans? Bitti bitti hadi. Hadi Aslı görüşürüz. Görüşürüz. Hoşça kalın. İyi geceler.
Sarp Bey iyi akşamlar. Yavaş ya.
Hani rüyamda görürdüm seninle dans etmeyi.
Belki de rüya görüyorsun şu an. Öp beni.
Efsun?
Kaya Bey, hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyi.
Buyurun.
Emir nerede?
Emir ameliyatta, ben yardımcı olabilir miyim?
Emir eti kurula çıkacak. Ona haber vermeye gelmiştim. Neyse sen artık kendisine haber verirsin.
Bir saniye, bir saniye. Sebep?
Sebep Yeşim Erdinç adlı hasta için morbidite yapılacak.
Yeşim Hanım'ın sağlığı gayet iyi. Bir şikayeti de yok. Üstelik
Bunu Emir anlatacak kurula. Sen değil. Yani konsültasyonda, laboratuvar isteminde, takipte ya da uygulamada hatalı mı değil mi buna kurul karar verecek.
Yok, yok Kaya Bey, ben kendim bizzat o raporlara bak...
O senin sorumluluğunda değil Efsun. O senin hastan da değil. O Emir'in hastası.
Burada konu Emir mi yoksa siz misiniz çok merak ediyorum Kaya Bey.
Kliniğe yaraşır davranmak senin sorumluluğun. Sen bu şirketin hem yetkilisi hem patronusun. Kurulu topla, Emir çıksın. Eğer suçsuzsa aklanır.
Peki ya suçlu bulunursa?
O zaman bu klinikte yeri yok demektir.
Kaya Bey, Emir suçlu falan değil. Prosedürleriniz umurumda değil. Sırf siz istiyorsunuz diye o kurulu toplamayacağım. Yapamam bunu ona.
O zaman ben de başka bir yol bulurum.
Tamam, o halde siz bilirsiniz.
Efsun, istersen bunu bir kere daha düşün kızım. Hı? Hadi iyi günler.
Daha arabaya bakmaya devam edecek misin? Yani baka baka düzeltmeye mi umuyorsun?
İhtimallerimi düşünüyorum da hepsi birbirinden beter.
Bana da söyle.
Ya babamı arasam dinlemeye bile tenezzül etmez. Direkt polise verir beni.
Oo, sert baba. Peki anne?
Annem bu arabayı bana dün aldı. O da herhalde çiğ çiğ yer beni.
Ya peki başka arayabileceğim biri yok mu?
Abim var.
Ara hadi.
Onu arayacağımı burada çürüsem daha iyi.
Niye? O da mı sert?
Yok. Daha beter. Kendini beğenmiş, mükemmel ve ilgisiz.
Ya senin gerçekten hiç çekici çağıracak paran yok mu?
Kızım simiti bile sana aldırdım diyorum ya. Daha ne soruyorsun? 5 kuruşum bile yok.
Vallahi bende 75 lira var. Fakirlerin dünyası seni çağırıyor.
Versene biraz daha simit.
Hı. Hadi ara o zaman abini. Ya madem tek seçeneğin o.
Açmaz ama bir arayayım.
Ara ara.
Bu arada tanıştırayım. Efsun Hanım, ortağım.
Memnun oldum.
Ayşe Hanım nerede ya? Onu da bir göreyim de. Gördün mü Efsun?
Dans? Dans edecektik. Nereye?
Dans edecektik. Ayhan, yan ameliyathaneye git. Mete'nin hastasının adı Ayşe mi öğren bana.
Hemen hocam. Emir Modern Life'da ameliyata girmiş. Orada gizlice kimi ameliyat etmiş biliyor musunuz?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.